Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Önümüzde ne var? Bir adet termometre var, bir tane çöp poşeti var, bir tane makasımız var, bir tane de koli bandımız var. Arkadaşlar bununla ne yapacağız? Geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu geçtiğimiz sene bir tane video görmüştüm. Klimadan çöp poşetleriyle diğer odayı soğutma. Bakalım bu video gerçekten doğru mu? Bu video verimli mi? Çünkü diğer odamızda klima yok. Orada da bazen video çekiyoruz. Şu anda onu bir deneyeceğiz. Tabi sonradan kullanılmaz. Ortada çok kötü bir görüntü olacak. Ama şu anda orayı serinletebilirsek farklı bir videomuz var. Orada diğer kanalımıza içerik üreteceğiz o serinlikle. Bir deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi termometreyi sıfır aldım. Dijital bulamadım. Aslında bulabilirdim de bugün hafta sonu. O nedenle ulaşamadım termometre dijitaline. Bunu klasik eski usul. Şimdi derecemiz, içerinin derecesi 22-23'lerde, hatta yok. Şöyle göstereyim, 25'lerde falan gösteriyor. Bunu götürüp ben hemen diğer odaya koyup geliyorum. Diğer odada derecesini videonun ilerleyen bölümlerinde göstereceğim. Çünkü bir kereden yükselip düşmüyor diye biliyorum. Biraz orada dursun. Oranın derecesine bakacağız. Ondan sonra olursa eğer borudan soğuğu vereceğiz. Soğuğun önünde derecesi ne kadar düşecek ona bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi çöp poşetlerini tek tek açacağız. Arka arkaya birleştireceğiz. Tahminim bir 20 poşet bizim işimizi görür gibi. Gene de ekstradan bir tane daha aldım. Bunlar arkadaşlar orta boy. Orta boy olması aslında bir yandan iyi. Hava sirkülasyonunu gerçekleştirmek daha basit olabilir. Bir yandan da korkuyorum. Klimada alanı çok dar olduğu için havayı düzgün almaz. Bir deneyeceğiz. Bakalım durumu. Olacak mı olmayacak mı videonun sonunda hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ufak bir test yapacağım. Biraz önce de bahsettiğim gibi küçük poşet havayı nasıl alacak? Yani hani ağzı kapalı, daha kesmedik alt tarafını. Havayı nasıl alacak? Sirkülasyonu ne olacak? Ufak bir test yapıyoruz. Daha şöyle yaklaştırmadan yavaş yavaş havayı alıyor. Evet. Belki avantajlıyız, bilmiyorum. Büyük poşette belki bu kadar çok hava alıp itme kuvvetini düşürebilir diye düşünüyorum büyük poşette. Bunu da deneyeceğiz. İnşallah olur. Şehmuz'un üstün zekası sonrası poşetleri açmadan keselim dedi. İnanılmaz zeki bir adam. Şu anda hepsini üst üste birleştirdik ve poşetleri kesiyor. Kestikten sonra hepsinin birleştirme işlemlerine geçeceğiz. Ve kesti. Hayret.
Hayret.
Helal olsun.
Sağ ol Yakup.
Evet arkadaşlar, şimdi poşetlerimizi böyle açıp iç içe geçirecek şekilde bantlayacağız. Hepsini açalım. Ya bunun kısa yolu yok mu Şehmuz? Hadi zekanı çalıştır. Biraz önceki benim aklımı kendine pay ettin.
Özür dilerim. Buraya mı lan?
Hı? Olmadı mı?
Niye lan?
Bak bazıları olmamış.
Yırtılmıyorsa.
Ben zekandan bu kadar olur. Şunu da ver.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. İç içe geçireceğiz ya bunları. Şöyle bura görünüyor mu? Aferin. Şöyle bir durum var. İç içe geçireceğiz. Sirkülasyonu engellememek için normalde bu dışa gelecek. Buradan sonrakinin bu tarafındaki gene dışa gelecek. Yani demek istediğim şu. Sirkülasyon ne kadar bantlı da olsa hava şuraya takılmaması için, direkt gitmesi için burayı bir ne diyorlar, sıralama şeklinde içe geçirerek gideceğiz. Yani hava buradan girdiği zaman şuradaki, eğer bunu içine geçirirsem şuraya takılma olasılığı var. Onunla engel olmak adına iç içe geçirilmiş bir şekilde bu tarafı klimaya, diğer tarafı diğer odaya gelecek. Yani hava sirkülasyonunu hiçbir şekilde engellemeden bu işi çözmeye çalışacağız. Bakalım. Arkadaşlar bu şekilde hava kaçırmasını engelleyeceğiz. Şu anda ilk halkamız tamam. Arkadaşlar yaklaşık bir 7-8 tane yaptık. Zor bir iş, yorucu bir iş. Ama devam edeceğiz. Fakat şöyle bir gidelim, şu termometreye bakalım. Bu içeride 25 dereceyi falan gösteriyordu. Bakalım orada kaç dereceyi gösterecek. Gel. Bu arada odamız boş, toparladık. Yaz diye toparladık. Normalde çekimlerimizi burada yapıyoruz ama sıcak diye o odayı tercih ediyorum. Evet. 25-26 derecelerden, yani aslında 24 derecelerden 25-24 diğer oda, klimalı odada 24 derecelerdeydi, 25 derecelerdeydi. Burada 32'ye falan yükselmiş. Görünüyor mu kamerada? Görünüyor. Evet. 32-33 derecelere yükselmiş arkadaşlar. Biz o yaptığımız sistemi buraya getireceğiz. Bu arada bu odanın soğumasını da bekleyeceğim. Yani onu da vereceğim. Onun verilerini de vereceğim size. Sıkıntı yok. Ama bir termometreyi de o poşetin önüne koyacağım. Yani hani o geliş akış şeyi 24-25 derecelere düşürebilecek mi ona bakacağız. Bu odanın sıcaklığı 32-33 derece. Bu arada Urfa yanıyor. Dışarı yaklaşık hissedilen sıcaklık 50-55 dereceler. Zaten arabaya bindiğiniz zaman haşlanıyorsunuz arkadaşlar. 80, 60, 70, 80 dereceleri görüyor yani. Aşırı sıcak. İlk bindiğinizden bahsediyorum. Sonradan tabii yavaş yavaş o normal seviyesine düşüyor. Dışarı sıcaklığı da alta yazarım, tahminim 40 derece. Hava meteoroloji durumunun aktardığı 40 derece falan. Ama hissedilen en aşağı 50-55 dereceler arkadaşlar. Devam ediyoruz. İşlem tamam. Şu anda bağlantısını da yaptık. İstediğimiz şekilde şişti. Aslında o gerçek. Yani hani içinden hava üfler gitmez dedik. Ama gidiyor. Onda bir problem yok. Fakat soğutacak mı onu merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar süper fanı alacağım klimayı. Süper fanı aldıktan sonra bir yarım saat çalıştıracağım. Yarım saat sonra oradaki termometreye bakacağız.
Şimdi termometreye yeniden bakalım. 32-33'lerde falan. Yani tam olarak 1-2 çizgi üstte 32-33'leri gösteriyor. Şanlıurfa'da oda sıcaklığı bu arkadaşlar. Bu odada klima yok. Şöyle bir durum var. Şu anda ayağım önünde. Ayağımı çekebilirsin. Ayağım çok güzel. <laughs> Abi mükemmel bir serinlik geliyor. Bu odayı serinletirse bu gerçek diyebiliriz aslında. Şimdi de gerçek diyebiliriz. Çünkü serinlik çok güzel geliyor. Diğer odaya gideceğim. Diğer odada da bakacağım. İçerinin sıcaklığı değişiyor mu? Sonuçta klimanın yarısını buraya ayırdık. Diğer klimanın yarısı da diğer odayı soğutuyor. Şimdi hemen bunu, termometreyi şuraya koyacağım. Sırf o etkiyi göresiniz diye şuraya koyacağım. Diğer odaya gideceğiz. Diğer odadan sonra tekrar buraya geleceğiz. Termometreyi kontrol edeceğiz. Hemen şöyle gösterelim. Termometre 32 dereceleri gösteriyor. Buranın serinliği güzel. Kötü değil. Var mı bir değişiklik içeride? Güzel. Arkadaşlar da onay verdi. Şimdi termometreye gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Termometreye hemen bakıyoruz. Evet, düşmüş bile. Arkadaşlar 33-34 derecelerdeydi. 28'e falan düşmüş. Burada düşürüyor. Yani şuranın serinliği aslında öyle söyleyeyim, serinliği 28-27 derece bir serinlik geliyor şurada. Bu oda soğuyacak mı? Ona bakacağız. Şimdi termometreyi buradan çıkardım. Bu odanın herhangi bir yerine koyacağım. 33 dereceydi arkadaşlar. Yükselecek mi onu da bir bakalım. Hemen yükselmiyor. Neyse, 33 dereceydi. Bir 15-20 dakika burayı bir soğutsun. 15-20 dakika, belki yarım saat sonra tekrardan gelip buradaki dereceye bakacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzun sonunda şöyle bir termometre kontrolü yapalım. Termometre biraz önce 32-33'lerdeydi. <clears throat> Borunun, yani poşetin yanında 28'lere düşmüştü. Oda sıcaklığı yaklaşık 15-20 dakika geçti. 15-20 dakika içinde 1-2 derece düştü. Şöyle göstereyim. 30 ile 29 arasına düştü arkadaşlar. Yani 32'den 29 diye hesaplayalım. 30 diye hesaplayalım. 2 derece bir düşüş var. Zaman geçtikçe buranın daha da serinleyeceğine inanıyorum. Çünkü şurası inanılmaz serin. Ben hemen şöyle bir yere koyuyorum buraya. Birazdan yine bakalım. Ben ihtimal vermiyordum. Hani hava akışı belli bir süre sonra gücü yetmeyecek, buraya yetişmeyecek diye düşünüyordum. Ama öyle bir şey yaşanmadı. Geçerli bir video arkadaşlar. Ama kim evinin içinde böyle bir düzenek ister, o ayrı bir konu. Şimdi hemen termometremizi alalım. Termometremizde son serinliğe bakalım. Evet, 2-3 derece daha düşmüş. Tahminim arkadaşlar 27 derecelere falan düşmüş. Yani havanın ilk çıktığı yere şuraya yatağını ser, direkt yatarsın ama çarpabilir. Onun dışında bir problem yok arkadaşlar.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.